Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. RUSYA'DAN A B D'ye söz vereceğinize önce şartları sağlayın. Değerli izleyenler, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov gazetecilere yaptığı açıklamada A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Rusya'nın Karadeniz Tahıl Anlaşması'na dönmesi halinde Rusya'dan gıda ihracatının sağlanması için Washington'ın her şeyi yapacağıyla ilgili açıklamasını değerlendirdi. Bunu düşüneceklerine söz vermesinler, yerine getirsinler, bu yapılır yapılmaz. Anlaşma derhal yeniden yürürlüğe girecektir ifadesini kullandı. Kremlin sözcüsü Peskov, süresi dolan anlaşmaya ilişkin on yedi Temmuz'da yaptığı açıklamada ise, Tahıl Koridoru Anlaşması fiilen son buldu, durduruldu. Rusya ilgili şartlar uygulanır uygulanmaz derhal tahıl anlaşmasına geri dönecek. Anlaşmanın Rusya ile ilgili kısmı yerine getirilmedi görüşünü paylaşmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.